Bugün Stitch açacağız. Çok heyecanlıyım. Ya şu, ya şu, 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 şu ama en çok şu çıkar bence. Şimdi açalım. Poşeti bu şekilde. Bu çıktı. Çok güzel. Bakın pizza yiyor. Arkası. Ay kan çok yumuşak. Sanki bildiğin squishy değil, squish yapmışız. Bildiğin Stitch değil, squish almışız. O kadar güzel ki. Artık labubu çekil kıza. Hı. Artık Labubu'mun Stitch'im oldu. Biliyor musunuz, Labubu da kutudan geldi. Kutudan geldi ama bildiğin kutudan geldi. Ay çıkınca çok mutlu oldum. O da gördüğünüz gibi kutudan geldi. Artık arkadaş arkadaş gezerler. Yanına da şunu verdiler. Alabilirsin. Ay, kırdım. Yanına da Stitch'in yanına da bir tane, bu neyse daha artık adını bilmiyorum. Altına çıkartamıyor muyum? Bu arada Stitch ve Labubu şey, isterseniz Trendyol'dan, isterseniz pazardan, isterseniz AVM'den hepsi var arkadaşlar. Ben Labubu'yu AVM'den aldım. Ay AVM diyorum arkadaşlar. Trendyol'dan aldım. Bayağı pahalı bu arada. Labubu olanlar bilir. Stitch olanlar da bilir. Pahalı da olabilir, bilmiyorum. Annem bunu çok güzel bir pazardan, o kadar güzel bir pazardan aldı ki.